Aynen.
Kardeşim yemek mi hazırladın bana?
Evet.
Araba tanıtımı öncesi. Oğlum çok güzel görünüyor lan.
Fırında. Bu mantı gibi ama içi boş makarna, sarımsağı eksik.
Evet. Ve sonunda sen de artık videolarımdasın.
And portakal suyu 2 zloty kanka. 2 litre 2 zloty.
Taka paka.
Taka paka XX large.
Neyse, hazır mısın videoya?
Her zaman.
Hadi Rizeli aksanıyla. Görüşürüz videoda.
Her zaman hazırım uşaklar.
<laughs> Gel.
Ne? Bugün aldıklarımızı mı?
Aynen.
Çay, Jacobs, my name, kafe and Nesquik, bitmiş Nescafe Gold, çikolata, ekmek, makarna.
Jacobs. Aha. Fakirliğinle övünüyorsun. Ama senin gibi bir Rizeli'nin şöyle bir çay içmesi beni çok üzüyor.
Ondan sonra.
Sallama bir çay.
Kanka yok ki, yok, ne yapayım?
Gidelim Varşova'dan bir tane alalım.
İmamın evine gidelim. Burada imam var, o yapıyormuş.
Türk mü?
Türk, Trabzonlu.
<laughs> Seni sevmez.
Kanka imam ya sever.
İyi hadi çay yap bana da.
Ne çay oğlum?
Çay yap da. Evet Yakup, sen ilk önce kendi arabanı göster kardeşim.
Hemen bakabilirsiniz arkadaşlar.
Ayda. Yakup kaç paraya aldın kardeşim bunu?
Almanya'da 20.000 euro.
Bu Alman arabası. <laughs> Kandırma milleti.
Aynen.
Senin araban nerede?
Şurada göster hemen.
Evet. Yakup'un.
Soldaki bisiklet benim.
Abi.
Soldaki kanka.
Şu.
Evet.
Koltuğun bir kere zaten.
Kaza geçirdim geçen, o yüzden yırtıldı. Bak şuralar falan duvara sürttüm.
Aha.
Normalde buraya şey takıyorum. Koltuk şey var, kılıfı.
Aynen. Onu yukarıda gördüm zaten.
Ondan takıyorum. Böyle
Kanka bisikletin içler acısı bu arada.
baba yadigarı. <laughs> İşte çalışıyoruz burada, ne yapalım.
Nerede?
Uber Eats. Ama Glovo'ya geçtim artık Furkan sayesinde.
Glovo. <laughs> Hadi benim arabaya gidelim.
Hadi gidelim. Senin araba Citroen C3.
Evet. Ne?
Yeni aldın.
Aynen. Yeni aldım değil. Ben bunu 3 ay önce aldım.
Hı hı.
3 aydır YouTube'a video çekmiyordum bildiğiniz gibi. O yüzden de artık arabamın videosu 3 ay sonra.
Hı hı.
3 ay değil ya. 17 Nisan'da aldım ya.
Ben işte Lublin'e geldim. Sen arabanı sattın.
Nisan. Evet. Sonra sen gittin, ben yeni araba aldım.
Aynen.
<laughs> Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. 3 ay olmuş.
Ben de sevindim, Lublin'e geldim arabayla gezeceğiz diye.
Gel gel. Citroen C3'üm. Bak şimdi bunun bir özelliği keşfettim. Benim Opel Corsa 99 modelde yoktu.
Hı hı.
Burada otomatik var. Açılıyor değil mi?
Hı hı.
1-2 dakika bekleyince kendi kendine kapanıyor. Güvenlik amaçlı. Mesela ben içeri gittim değil mi?
Aa, iyiymiş.
Kilitlemeyi unuttum. Kendi kendine kilitleniyor.
Kapanıyor.
Aynen. İnşallah kilitlenir.
Peki başlayalım araba tanıtımına biraz.
Bekleyelim de kapansın bir.
Ha, onu göstermek istiyorsun.
Aynen.
To be continued.
Kapan kapan kapan.
A few <laughs> moment later.
<laughs> Muhammed dedi. Hadi be aşkım.
Kanka kapanmayacak herhalde.
Kapanır ya.
Ben unuttum mesela, tamam mı şimdi? Eve gidiyorum, canlandırıyorum falan.
Gittin. Evet.
Bak kapandı. Hiçbir şeye basmadım.
Aa.
Hiçbir şeye basmadım.
Tişörtün de bu ara güzelmiş.
Ha, Metin'in hediyesi. Teşekkür ederim Metin. Selam Lublin'e.
Metin, inşallah bana da bir hediye olur o tişört bir gün.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, tekrardan açtım. Şöyle olsun. Gel arabayı bir döndür. Citroen C3.
Hı hı.
2004 model. 1.1 motoru var.
Hı hı.
162 binde. Ben aldığımda 153 bindeydi.
Hı hı.
Fiyatını şimdi söylemeyelim. Yine her zamanki gibi videoyu tık böyle <laughs> ilerlete ilerlete en son artık söyleriz. Yakup bir de önden gel çek.
Tamam.
Araba hakkında hiçbir bilgim yok. Bujilermiş, işte yağ şeyiymiş, olmuş, bumuş.
Hı hı.
Hani o yüzden teknik bir bilgi hiçbir şekilde veremiyorum. Kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi ilk önce bende bir Corsa vardı. Şuralara bir yerlere kamerada nasıl görünüyor? Nereye koyabiliyorum?
Şu tarafa koyman gerekiyor herhalde.
Aynen. Buraya koyarım benim ilk arabanın videosunu. Onu 1500 zloty'ye almıştım. Sonra onu sattım. Üzerine böyle onu 1200-1300'e sattım.
Onu kaça sattın peki?
Yani zararına sattım.
Aynen. Evet.
Çünkü zaten kullandım.
Hı, kullandın.
Burada mantık o.
Evet, Türkiye'de olsa o araba 3000 zloty'ye gidebilirdi.
Tabii öyle yani fazladan satma.
Bir ay sonra falan.
Aynen arkadaşlar.
Benim arabayı da görüyorsunuz arkadaşlar, hemen şurada hemen göstereyim.
Ya hayır ya, o senin araba değil.
<laughs>
Ondan sonra Opel Corsa'da çalışmaya devam ettim. O sırada da yine para biriktirdim.
Hı hı.
Ve 2 aylık biriktirme paramla da bunu aldım. Yavaştan içeriye geçelim. Ya da bir bagajı falan göstereyim. Bagaj genişliğini.
Olur, bir dönelim.
Aynen. Nasıl fit çıkıyor muyum? Spora başladım.
Evet hocam. Bu arada izleyiciler senin beden eğitimi öğretmenliği bölümünden mezun olduğunu biliyorlar.
Evet, burada kuryelik yaptım diye biliyorlar.
Ha tamam.
<laughs> Gel bak. Böyle kramponlarım. Şu espriyi her zaman yapacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tatilden geldim. Arabam pis. <laughs> Burak'a çok selamlar. Kanka bak şimdi. Burada kramponlarımız var.
Hı hı.
Bence bagaj genişliği gayet uygun. Çünkü ben
Bu araba için çok uygun bence.
yani benzinli zaten tüp yok. İyi ki tüp takmamışlar.
Hı hı.
Ben Lublin'den gelirken bütün eşyalarımı taşıdım da yani. Buraya valizlerimi koydum. Şunlar yatıyor zaten. Aa, tren. Bagaj genişliği bence gayet uygun. Çünkü ben Lublin'den gelirken sen de gördün.
Hı hı.
Bütün eşyaları buraya ve zaten koltuklar da yatıyor. Ve bütün eşyalarımı aldı. Yani ben mutluyum. İyi ki de buna tüp takmamışlar kardeşim.
Evet, ben gördüm. Şu arka bagaj, adam bagaj arka doldur neyse.
Şahit olarak. Bak, aynen şurayı da şey yapayım. Yine Glovo çantamla beraber.
Aynen.
Ben bunu
Burada full bagajdı.
aynen şunları şöyle yatırabiliyoruz bak.
Şunlar, evet onları. <laughs>
Şöyle.
Hı. Aa, iyiymiş.
Diğer tarafa dönmem gerekiyor. Neyse gerek yok.
Hı hı, gördüm.
Bütün eşyalarımı böyle koydum. Gdansk'a geldim.
Evet, arabanın içine doğru bir kayıt yapalım.
Aynen.
İçeriye geçeceğiz zaten.
Hı hı. Şöyle arabanın da ne kadar içerisinde iyi olduğunu gösterelim.
Hı hı. Ya bunun önceki iki sahibi de bayan, bayan demeyelim.
Kadın.
Kadın ana. Bunun bu arabanın
Feministler çıldırıyor. Hı hı.
bu arabanın iki önceki sahibi de kadındı.
Hı hı.
Yani o yüzden gayet iyi bakılmış. Şimdi ben biraz hırpaladım arabayı ama yapacak bir şey yok. Merhaba. Yakup, sen önce oturmuşsun arabaya, hayırlı olsun.
Merhabalar. Araba benim artık.
Aynen, şöyle anahtarımızı takalım. Ufak bir arabanın iç sisteminden bahsedelim.
Hı hı.
Full paket olmadığı için buralarda böyle düğmeler yok, bir şeyler yok. Ben şu şeyleri çok sevdim. Fanların ayarlarını görünüyor mu bunlar kamerada?
Evet, gözüküyor.
Kesinlikle ben bunların sistemini çok sevdim. Sanırım Citroen C3'lerin genelinde bu var. Başka işte burada bildiğiniz şeyler, klimasıdır. Şöyle arabayı çalıştırmamız gerekiyor klimayı açmak için. Şimdi cahil yerine koymasınlar bizi. Arkadaşlar Citroen'lerden anlayan varsa size şu soruyu soracağım. Şunların ne olduğunu bilen var mı? Kaç tane video izledim? Yakup yakından göstersene. Bunlar silinmiş çünkü şeyleri. Şöyle hatta arabanın şeyini çalıştırayım, basayım bakın. Şöyle bastım falan. Bunların ne olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Kaç tane Citroen videosu izledim, bir türlü bulamadım. Diğer hoşuma giden şeylerden biri de şurada açılır kapanır camların düğmeleri var.
Otomatik.
Otomatik, yani şöyle gösterelim. Yani burada olup böyle uğraşmaktansa vites değiştirirken şöyle yapması falan daha rahatıma geldi açıkçası.
Hı hı.
Ya bilmiyorum, bu biraz keyif muhabbeti.
Evet, kişiden kişiye değişebilir.
Aynen. Bak şimdi Yakup. Şurayı göster.
Tamam.
Şey gösterge. Elektronik gösterge. Yani bu. Muhabbeti bu arabanın.
Şu arkaya da önden çekelim.
Aynen. Arabanın genişliği de gayet iyi bence. Fiyat performans diyebilir miyiz Yakup buna?
Kesinlikle.
Burada torpido bölümü de gayet geniş. Burayı da çekelim lütfen. Yani burada her şeyimiz var. İşte bayağı geniş burası oluyor. Başka ne söylenir bu arabayla ilgili? Yani öyle çok bir marifeti yok. Önceki Opel Corsa'dan karşılaştırdığımız zaman burada artık sağlam aynalarımız var. Camlıklarımız var.
Şöyle hemen.
Aynen, kendini de göster. <laughs> Başka başka ne anlatılabilir? Bu arabanın, evet şu yok, şunu fark ettim şu an.
Bunda var.
Bende yok. Niye yok? Diğerlerinde de var ha.
Evet.
3 ay oldu arabayı alalı, daha yeni fark ettim. Üzdü. Neyse. Ufak bir test sürüşü yapalım.
Evet.
Ondan sonra da seni bir sürdürelim.
Olur.
Nasıl kullanıyorsun? Sonra da bitiririz zaten.
5 ileri bir geri.
Evet. Evet, motorun çalışma sesini duyalım şimdi.
Yani maşallah ya. 3 aydır bana sıkıntı çıkarmadı. Şimdi giderken sıkıntı çıkartırsa Yakup <laughs> seni keserim.
Niye ben?
Ha? Senin şanssızlığın. Evet arkadaşlar, daha önce videomda bahsettiğim gibi Polonya'da, yani Avrupa'da böyleymiş sanırım. Bütün gündüz bir lambalarımızı açmamız gerekiyormuş. Şöyle göstereyim.
Aa, ben sadece Polonya'da olduğunu biliyordum.
Ya İsviçre'de bir arkadaşım var, o söyledi burada da açması gereken, bütün Avrupa böyle dedi. Bilmiyorum diğer ülkeler nasıl, bir fikrim yok. Ben Polonya ve İsviçre adına konuşuyorum şu an. Hadi gidelim.
Ben Çek'teyken görmedim öyle bir şey.
Aa, şöyle.
Hı hı. Prag'daydık.
Ara önünü göster mesela.
Evet, şöyle bakalım hemen.
Yollar yine muhteşem.
Burası zaten böyle bir kapalı alan olduğu için.
Aynen. Böyle.
Arası çamurlu.
Hı?
Çamur arası.
Aynen. Şöyle döneceğim zaten. Böyle kısa bir sürüşümüzü yaptık. Geri geri de gelelim.
Bir ana caddeye çıkabiliriz istersen.
Hı? Ana caddeye çıkmamıza gerek yok.
Ya da şu ilerideki yol uzun ya.
Aynen. Ben seni sürmeni istiyorum şu an.
Şu an.
Aynen. Şurada sürebilir misin?
Sürerim.
Tamam. Bence bu kadar yeter ya. Zaten bundan sonraki videolarda da yani Glovo olsun, Bolt, Food olsun.
Hı hı.
Bundan sonra zaten Yakup'la beraber çekeriz videoları veya kendim de çekerim. Arabayı kullanacağım. İşte bununla ilgili artık ne denir Yakup bilmiyorum. Sonraki
Zaten uzun bir ara değil de bir kısa bir ara vermiştim bu YouTube işine.
uzun oluyor ya 3 ay.
3 ay uzun bir ara, evet. O yüzden bence izleyiciye bir bilgilendirmen lazım. Hani neden bir 3 ay ara verdin? Çünkü takipte olan insanlar var.
Ben onları bir önceki videomda bahsettim birazcık.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Onu yüklemedin herhalde.
Yüklemedim daha.
O yüzden izlemedim arkadaşlar.
Siz bunu izliyor olacakken o önceden yüklenmiş olacak. Şu an hafiften aynen.
Evet, o videoda şuraya falan bırak. İzlemeyen varsa.
<laughs> Ben videoları biraz şimdi biriktiriyorum. Koleksiyon yapıyorum.
Hı hı.
3-4 tane böyle bir hazırda olsun. Ondan sonra YouTube'a devam ederiz.
Anladım.
Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadardı. Hani çok bir şey yoktu. Sadece arabamı tanıtmak istedim sizlere.
Fiyatını da şimdi mi söyleyelim?
Fiyatını da söyleyelim.
Evet.
Fiyatını ben 5500 zloty'ye aldım.
Hı hı.
Türk TL'sine vurmayın diye her seferinde söylüyorum ama vurursanız da 11.000 TL falan oluyor. Yani Türkiye'deki piyasasını bilmiyorum şu an. Bilen varsa aranızda aşağılara yorumlara bırakın.
Yoruma yazsın. Benim tahminim
Yani 67.000, 70.000, 100.000 yoktur.
100, hayır, 40.000 TL Tofaş.
Bilmiyorum abi de 100.000 olmadığını düşünüyorum.
100.000 olma ihtimali yakın ya bence.
Bilmiyorum. Onu bakacağız.
Ama en kötü 80 falan.
Bilen varsa zaten Türkiye'den izleyicilerimiz var. Onlar yazarlar.
Aynen, onlar da bir yazsınlar.
Evet. Şimdi Yakup.
Biraz sürseydim ya. Bayağı da araba sürdüğüm yok.
Beni ilgilendirmez. Şunu 1'e mi alayım, 0.5 mi kalsın?
Sen nasıl istiyorsan.
0.5'ten çıkardım.
İlk önce bir çevir, ışıklar sönsün. Bir tane daha çevir. Tamam, bekle ışıklar sönsün.
Şu ışıklar mı?
Aynen.
Göstergeler. Is okay?
Evet. Debriyaja bas.
Çalıştırayım değil mi? Boş araba. Şu arabam bir geçsin de arka.
<laughs> Evet arkadaşlar, araba geliyor diye çalıştırmıyor arabayı, korktu.
Ama şöyle bir durum var ya. Çok uzun süredir bir araba sürmedim.
Uzun süre dediğinde 20 güzel çalıştırdım.
Farz et bu aşk yaşamadım hiç. Oğlum biz İzle'deyken var ya. Ey gidey. Şuradan araba sürerdim bak şuradan. Şu koltuktan araba sürerdim.
Hadi be.
Ey gidi zamanlar.
Hadi sür de bakalım, görelim nasıl araba sürüyorsun. Lan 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 lan. <laughs> Oğlum geri gidecektin.
Yo ileriye gidecektim aslında ama bilmiyorum niye geriye baktım.
Sürüyorsun be, devam et.
Geri mi gideyim? Ne istiyorsun?
Git bir ileriye geriye Yakup.
Ey güzellik baksana. Akşam boş.
<laughs> Hadi artık in de videoyu kapatalım.
Bu tarafa doğru gidiyorum o zaman.
Hadi bir git. Bir git de orada dur, sonra videoyu kapatacağız.
Okey.
Bağıttırma lan motoru. Evet arkadaşlar, unutmadan size müzik şeyimi de göstereyim. Sistemini nasıl çalışıyor. Sesler nasıl. Telif yemeden 10'ar saniye. Şöyle.
Policji.
Yine lehçe.
Polish.
Investing till I've got more money than Peter and two. Got a driving van, so I pop out the Uber. Wavy when I
Bence gayet iyi ama şarkıları hızlı geçeyim, telif yemeyelim.
Yo, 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 yo.
Girsin ama.
Brucey. Some advice for them. Keep it real, you ain't my brother.
Çok kötü müzik.
Bilmiyorum, müzikler çok kötü ya. Yakup'un müzikleri arkadaşlar.
Yani benim değil, benim değil, değil.
Rize'nin dinlediği müziklere bakın. Na na na. Evet, biraz seste bozulma var.
Bu ne oğlum ya? Düzgün müzik yok mu oğlum?
Kanka hepsi müziklerin düzgün, daha ne istiyorsun?
Böyle miymiş
Aa,
Bu ne ya?
aşk dedikleri fırtına?
neri fırtına. <laughs> Evet arkadaşlar, müzik sistemi de böyle.
İnanmamıştım.
Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Çekebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadarını yaptık. Umarım ya buranın da bu sıkıntısı var.
Tren geçiyor. Aynen.
Sürekli tık tık tık. Senin kaldığın şu yurt şöyle.
Sürekli trenler geçiyor. Şuraya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, umarım ufak bir bilgilendirici bir video olmuştur. Hem kendim hakkında hem arabamın hakkında. Senin hakkında pek bir bilgilendirici video yapamadık.
Önemli değil.
Yeni videolarda.
Zamanla evet.
Zamanla seni de artık YouTube'a kazandıracağız.
İnşallah bakalım.
Evet arkadaşlar, tekrardan dediğim gibi 5500 zloty'ye aldık bu arabayı. Bilmiyorum, belki böyle atlayanlar olur. O yüzden en son söyleyelim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra Yakup'u da 3-5 videoda göreceksiniz, Erasmus süresi bitene kadar. Ve sen bir şeyler söylersin, kapatalım.
Evet.
Söyle lan.
Bir söyleyeyim kanka.
Utanma birader.
Onu şey yaparız. Onu durdururuz kanka.
Hadi hadi kapatayım ben.
Bak sen videolarını şey yapıyorsun ya böyle en son alıyorsun böyle arka kameramını yapma.
Evet Yakup, sen neler söylersin?
Ne söyleyeyim bilmiyorum ama uşaklar görüşmek üzere diye videolarda. Allah'a emanet.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.